Herkese merhaba, ben Luva Emlak'tan Bengi. Akbük'ün merkezinde tam müstakil, müstakil havuzlu çok güzel bir villa incelemeye geldik. Şıkır şıkır sıfır. Her detayı konforunuz için düşünülmüş gerçekten. E, eksik bulmakta zorlanacağımız çok güzel bir villadayız. Şu an açık otopark alanındayız. Yani burası tam müstakil, herhangi bir işte e, arsa içerisinde iki tane villa sığdırılmadan gerçekten tek başına yapılmış çok güzel bir villanın bahçesindeyiz şu anda. Burası şu an mutfaktan çıkışın olduğu yer, içeri girdiğimizde de göreceğiz ama havuz başına doğru ilerliyor. Burası villaya ait bir açık yüzme havuzu, açık otoparkı. Siz isterseniz kapının önüne de aracınızı koyabilirsiniz. Çünkü ara cadde cepheli burası. Yani ana yola cepheli değil ama ara cadde cepheli, çok güzel doğa manzarasına hakim bir villadayız. Gerçekten e, güvenlik kamerası sistemleri, klima tesisatlarının altyapısı eve zarar vermeden sadece eşyalarınızı alıp yerleşeceğiniz bir yer. Bir tane dış depolama alanı yapmış müteahhitimiz buraya. Şöyle ufak bir alan ama fazla eşyalarınızı istifleyebileceğiniz, sizi toparlayabilecek güzel bir kullanım alanına sahip aslında burası ve e, işte size çok iş bırakmamış aslında, güzel bir kamelya, kamelya da yerleştirmiş buraya. Hemen havuzun yanında elektrik tesisatını da kamelyaya çekmiş. Hatta şöyle ışıkları da gösterebiliriz, yaktık. Ee, keyifli akşamlar, işte havuz başında çok keyifli zamanlar geçirebileceğiniz sosyal bir alan da yaratmış sizler için. Peyzaj düzenlemesini yapmış. Çim ve e, e, peyzaj için güzel ağaçlandırmasını yapmış, meyve ağaçlarını da dikmiş. Ha, siz arzu ederseniz zaten toprak alan bırakıldığı için ekim dikimleri de yapabilirsiniz. Şu gördüğümüz zaten e, bize e, kalorifer altyapısının evde hazır olduğunun ipucunu veriyor. Yani doğalgaz geldiğinde doğalgaza geçiş yapabilir veyahut ısı pompası elektrikli bir ısınma çözümü de bulabilirsiniz. Ana giriş kapısına geldik. Evimizin bahçesinin dört tarafını dolaştık. Hemen içeriye geçiş yapalım. Çok fazla vakit kaybetmeden bu tip evlerin en güzel tarafı gerçekten geniş bir koridor alanının ayrılmış olması. Yani mobilyalarını da çok güzel yerleştirmiş. Geniş fayans tercihleriyle alanı daha geniş gösteren güzel illüzyonlar da e, tercih edilmiş aslında. Ana kapının arka tarafına vestiyer, işte evin elektriğinin e, bağlandığı panoyu da buraya e, kamufle etmiş. Kapak burada takılacak tabii ki. Vestiyer alanını buraya yerleştirmiş. Ayakkabılık ve diğer e, dolap mobilyalarını da e, merdiven altı boşluğunu değerlendirerek yapmış. Yani klasiğin dışında artık yeni villalarda bunu çok sık görmeye başladık. Merdiven altı boşluğunu hep tuvalet olarak, hatta banyo bile değil sadece bir tuvalet olarak değerlendirip biraz basık alanı ayırıyorlardı ama artık bu basıklık Daha güzel kamufle edilip daha kullanışlı, daha efektif bir e, tercihlerde bulunuyor müteahhitlerimiz. Giriş kapısının hemen sağ tarafında e, bir banyo alanı bırakılmış. Yani giriş katta bir tuvalet harici duş alanının olması gerçekten çok büyük artı. Her şeyiyle yine geniş seramikler seçilerek, sadece koyu renk kullanılmış zeminde ama geniş seramikler seçilerek çok daha geniş bir e, görsel alan yaratılıyor bizlere. Güzel bir Hilton banyo seti konumlandırılmış. Hemen onun yan tarafında yine sağ kapıda ayrı mutfak alanı var. Bu da çok sık bulunan bir e, özellik değil. Genelde salon mutfak biliyorsunuz. Amerikan mutfak tercih ediliyor. U şeklinde dönen, hatta yok dört, yani neredeyse üç cephesini dolaplarla kaplamış. Yani ankastre seti buraya koymuş, mikrodalga fırın ve fırın. İşte e, bulaşık makinesi, ocak, davlumbaz kısmı, tezgah kısmı diğer tarafta. Hatta yemek masanızı belki hani ufak tefek yemek masanızı buraya atabileceğiniz bir alan dahi ay- ayırmış. E, renklerin birbiriyle uyumu gerçekten şık ve modern çizgilerin hakim olduğu güzel bir mutfak inşa etmiş ve e, mutfak bile bir oda kadar aydınlık. Çünkü lavabonun üstüne bir pencere yerleştirmiş, bahçe kısmına açılan, ayrıca boydan ve sürgülü camla da havuz başına çıkılan çok güzel bir, bu da tabii ortamın daha aydınlık, daha ferah gözükmesini sağlayan bir etmen oluyor. Hemen mutfağın karşısında e, çok geniş bir salon alanı ayrılmış gerçekten. Yani şu alan bile, salon alanı bile salon mutfağı birlikte sığdırılacak büyüklüğe sahip. üç yüz elli metrekare arsa payına sahip, değerlendirilen, en efektif şekilde yerleştirilen çok güzel gerçekten tam müstakil bir villanın içerisindeyiz. Dışarıdayken de göstermiştik kalorifer tesisatının altyapısı. Ee, buradaki boruları görebiliyorsunuz. Siz sadece e, gerçekten eve hiç zedeleyecek hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü klima altyapısı çekilmiş, kalorifer altyapısı çekilmiş. Sadece klimanızı takacaksınız, petekleri yerleştireceksiniz. Televizyon ünitesini de çok şık bir şekilde yerleştirmiş. Yanına raflarla güzel bir vitrin de oluşturmuş. Belki bir led bunun etrafında dönebilir miydi bilmiyorum ama zaten televizyon gelecek. Onlar da çok basit çözümler. Sizin zaten yaşam tarzınıza göre ev sıfırda olsa evriliyor olacak ve çok daha güzel bir hale geleceğinden eminiz. Merdivenlerin bu ışıkların yanış şeklini umarım yakalayabilmişizdir kamerada. Ee, siz adım attıkça, sizi gördükçe e, böyle e, akan su gibi e, sensör yardımıyla ışıklar sırayla yanıyor. Güzel bir aydınlatma penceresi de koymuş. Evin her tarafı aydınlık, yani karanlık koridoru bile, merdiven sahanlığı bile karanlık değil. Daha fazla vakit kaybetmeden üst kata odaları incelemeye çıkalım.
Evet, villamızın ikinci yani giriş üstü katındayız. Bu katta üç tane yatak odası, bir tane ortak banyo inceleyeceğiz ama dediğimiz gibi detaylar da, yani işin ambalajı da o kadar güzel düşünülmüş ki. Yani bu koridordaki ufak aydınlatmalar, işte böyle e, çerçeve gibi yapılmış, alçıdan yapılmış çok güzel dekoratif detaylara da sahip. Zaten merdiven boşluğunu gördünüz, aynı şekilde bir üçüncü kata çıkan e, merdivenlerimiz var. Çünkü triplex bir villa burası. Hemen arkadaki odadan incelemeye başlayabiliriz. E, odaların tamamı gerçekten çok kullanışlı. Yani genişlik açısından emsal birçok villadan çok daha geniş bir e, metrekareye sahip. Başucu aydınlatmalarını yukarıda vermiş ve çok güzel, yani avizeleriyle bir örnek yapmış. Birbiriyle çok uyumlu renkler ve modeller seçilmiş. Burada Fransız balkon değil, yani sadece bir boydan cam kullanılmış ve doğa manzarasına hakim bir yer. Tüm kapı ve camlarda otomatik panjur sistemi yerleştirilmiş. E, hatta güzelliği şu, yani diğer otomatik panjurlarda e, basıp beklemek zorunda kalıyoruz başlarında birçoğunun, ama bunu böyle bir tuşla bastığınızda kendisi e, iniş, açılışını ya da kapanışını tamamlayana kadar devam ediyor. Yani başında bekleyip bizi butonda esir etmiyor. Hemen yanında kattaki ikinci yatak odasını inceleyebiliriz. Emsal büyüklükte aslında ama sen birkaç metrekare daha küçük bu yatak odası. Çünkü bir balkon bırakmış, bir açık balkon ayırmış müteahhitimiz burada. Gene yatak başlıklarını pencerenin önüne tercih etmiş. Klimayı da tam karşısına tercih etmiş ama bir balkon burada ayırmış. Yani çok da geniş bir balkon alanı yaratmış aslında burada. Kullanışlı, gene doğa manzaralı, çünkü hani bu aslında evin cadde cephe kısmına bakan açısındayız hala. Diğer tarafı, diğer odaya birazdan geçiş yapacağız. Ama burası tabii isterseniz e, kapalı balkon haline de getirebilirsiniz. Belki bir çamaşır odası, giyinme odası gibi de yapabilirsiniz. Çünkü evraksal sıkıntısı yok. İskan evrakları şu an içeride onay bekliyor. Ee, çok kısa bir sürede de iskanı alınıyor olacak ve hiçbir evrak eksiği kalmıyor olacak. Hemen kattaki üçüncü ve evdeki şu an inceleyeceğimiz üçüncü odaya geçiş yapabiliriz. Burası ebeveyn odası olarak ayrıldığı için biraz daha metrekare olarak diğer odalardan daha geniş, daha büyük. Yatak başlığı yine tam karşıya ayrılmış durumda. Başucu lambalarını oraya yerleştirdiği için iki ayrı yere, bir tanesi iki kanat, bir tanesi tek kanat olmak üzere camları yerleştirmiş. Yine çok aydınlık bir ortam sağlamış gerçekten bu tercih. Ve ebeveyn banyolu aşağıdaki banyoyla hemen hemen aynı büyüklüklere sahip giriş kattaki banyoyla yine duvardan duvara bir duşakabin yerleştirmiş, nişli, aynalı bir Hilton banyo tercih etmiş. Bu katta bir de ortak banyomuz var tabii ki. Yani evdeki üçüncü banyo alanını inceliyor olacağız. Çamaşır makinesi ve termosifon için yeriniz buraya ayrılmış, ortak banyoya ayrılmış durumda. Siz de yerleşiminizi ona göre yapabilirsiniz. Kapının arkasında kalan duşakabin alanı da yine diğer banyolarda olduğu gibi boydan boya olarak geniş bir alan tercih edilip daha konforlu bir e, alan sağlanmış. Şu ana kadar salon mutfak, salon ve ayrı mutfak alanı, evimizin bahçesi ve havuz alanı, kamelya alanı. E, ikinci katta bulunan üç tane yatak odası, birisi odalarda olmak üzere bir tanesi ortak olmak üzere iki tane banyomuzu, giriş kattaki banyoyla birlikte üç banyoyu inceledik. Şimdi üst kattaki odayı incelemeye çıkabiliriz. Evet, evimizin üçüncü katında, hani giriş üstü ikinci katındayız. Burası o kadar güzel ayrılmış ki, yani bu tarafta, yani şu an benim bulunduğum tarafta bir ortak banyo ve bir yatak odası kapısı olmamakla birlikte diğer tarafta ise ikinci bir mutfak alanı ve teras bulunuyor. Yani terasa çıkacağınız alan, alan yatak odasından geçmiyor ve bu çok aslında e, zaten düşünülmesi gereken bir detay ama birçok villada biz yatak odası geçişli terasları görüyoruz. Çok güzel bir e, yani tavan yüksekliğinin avantajlı hale getirildiği güzel bir çatı katı burası. Çatı katı yatak odası ve oda sayılabilecek alanın içerisinde de bir ebeveyn banyosu var. Yine inceleyeceğiz orayı da. Ee, hemen şöyle ana, ana giriş yaptığımız tarafın tam karşısında yer alıyor. Yine diğerleri gibi evdeki dördüncü banyo, yani dört yatak odası, dört tane banyo alanı var ve bu çok yine e, ince düşünülen dediğimiz genel portföy tablosuna baktığımızda. Ayrıca yatak odasından da bir çıkışı bulunan ayrı bir teras alanı yaratılmış. Burası tabii bizim eve giriş yaptığımız ara cadde, cadde cepheli, yani orman manzaralı, manzaralı olan e, teras alanı burası. Yatak odasından erişimin olduğu geniş. E, balkondan büyük, terastan küçük olabilir ama teknik olarak teras sayılıyor. Banyoyu zaten incelemiştik. Zaten buradan çıkmıştık. Yani burası stüdyo daire kıvamına da getirmiş bir yandan müteahhitimiz. Çünkü bu kapının ardında bir mutfak, bir banyo, bir yatak odası ve çift teras var. Ve dolapları da buraya yerleştirmiş. Aslında belki de hiç e, yatak odasında gardırop fazlalığına ihtiyacınız bile olmayabilir. O yüzden güzel düşünülmüş, ince detayların olduğu çok güzel bir villa. Küçük bir mutfak yaratmış buraya. Yani terasta siz denize karşı keyif yaparken hiç en alta inip mutfakla yorulmanıza ya da ben zaten böyle bir şeye ihtiyacım var, uğraşayım yapayımla e, vakit kaybetmeyeceksiniz. Sizin için hepsi düşünülmüş zaten. Ortak alandan, yani terastaki mutfaktan çıkışın olduğu e, Teras alanındayız ve e, umarım bizim gördüğümüz gibi kameradan gözüküyordur. Ne kadar hakim bilmiyorum ama denizi de gören hem doğa hem deniz manzaralı tam merkezde çok güzel bir villa inceledik gerçekten. Burayı da e, balkonunuzu yani terasınızı yıkamak için bir çeşme bırakmış ama ev içi bir depo alanına ihtiyacınız olursa bahçede incelediğimizin dışında buraya bir e, kamuflaj için kapı yaparsanız bir iç depolama alanı da e, yaratılıyor olacaktır. Tam merkezde doğa ve deniz manzaralı, denize tam tamına bir kilometre mesafede üç yüz elli metrekare arsa payına sahip, müstakil havuzlu, arsa içi açık otopark alanına sahip, dört artı iki diyebiliriz, yani iki mutfağı var, dört yatak odası, dört banyosu olan çok güzel sıfır bir villa incelemesini tamamladık. Güncel fiyat bilgisine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için lütfen bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.